Evet, Arda abiden kaçamıyoruz.
O kimin?
Benim?
İki tane mi?
Hayır tabii ki tek telefonum var. Ben zengin değilim ki. Sadece kalbim zengin. Mehmet beni herhalde milyoner sanıyor. Üç tane telefon taşıyacağım.
Paramız var o yüzden.
Aslında babam dedi yeni telefon alalım diye vazgeçtim. Çünkü şey...
Biri kılıfı, biri telefonu kendisi.
Hayır, işleri kötü diye vazgeçtim. Yoksa alacaktım. Onun yerine okul çantası alacağım. Olsun.
Ben de istedim ama.
Her sene fiyatı arttığı için bu sene alacağım.
Hiç yükseğe çıkmayacağım artık. Adam hızlı koş.
Vaa!
Aa.
Bu burada kalsın.
Beni yakalayamaz.
Hani yükseğe çıkmayacaktın?
Tamam, çıkmayacağım daha.
Şimdi hadi koş. Hadi. Bak Buse gibi yaparsan ebeleniyorsun.
Ya ya.
Buse sen Mehmet'i yakalarsın.
Ya evet, yapıyor Arda. Arda abi. Aa, beş saniye kuralı var.
I see. Where are you?
Altında bir şey mi var? Çok ses çıkartıyor.
Bizim o Üsküdar'daki parkını bütün oyuncaklar söktüler Mehmet.
Gerçekten mi?
Evet, yenilerini getireceklermiş. İnşallah değişik bir şey getirirler ya.
Allah.
Evet. Değdim.
Değdi. Hayır.
Değdim.
Hayır. Hayır Arda abi. Değmedi.
Neyse hadi değmedim.
Dürü.
Vaa!
Hemen yakala. Ben vallahi keyifli kıyafet. Git. Çünkü yerine benim ya. Benim benim inmeyi şeyim yok. Nefes almışken ineyim bari. Güzellik yap.
Çıkma yukarı.
Güzellik yapayım dedim.
Ben de çıkmayacağım.
Sadece bir hakkımız vardı, o da doldu.
Yukarı çıkma bak, ben de çıkmayacağım.
Bir hakkımız vardı, o da doldu. Hayır.
Ebe.
Hayır, zıpladım.
Ayağın yerdeydi.
Zıpladım. Herkes beni yakalar. Ne be?
Ben. Vay!
Aa.
<laughs>
Ay, bir daha yükseğe çıkmayacağım.
Yedi kere gözü alalım beraber.